Eh, hadi oturduk atladık yine moda. Heh, hepinize merhaba arkadaşlar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Moda atlıyoruz yine. Bu mod ne zaman gidecek? Artık psikolojim bozulmaya başladı yani. Abi adamların hepsi oraya aldı. Hemen şuraya şöyle bir atlayış gerçekleştirelim. Hemen U M P. Heh, ver kardeşim U M P'yi. Seriden bir kask bir de ikinci bir silah verirsen oyun. Vektör olmaz abi. Vektör sevmiyorum. on dokuz mermisi var. Hemen hemen rush atacağım abi. Bir kask ver bana. Oyun bana bir kask verir misin kanka? Vermiyor. Sıkıntı yok hocam, vermiyor yani. Şöyle seriden hemen bir rush'ımızı atalım şuraya. Aha. Baygın. Lan. Oğlum nasıl ölmeyeyim ben? Bir saniye. Konuşmayı unuttum. Tepemde de var. Gençler selamun aleyküm. Oha. Çok iyi abi. Adamda dolar setim vardı. Bu arada dolar seti varsa alırım. Dolar kombini. Kanka. Sen ne yapıyorsun? Geleceğim mi? Gelmeyeceğim mi? Beni görmüyor mu? Kulaklığı mı yok? Adam şansına kaçırıyor yani. Yani şansına kaçıyor. Al bakayım şunu tut. Ya yukarı çıkmış. Tipe bak. Öyle kal bakayım orada. Öyle kal oğlum. Hadi görüşürüz. Abi nasıl patlamıyor? Abi şunu da heh. Şu seti alalım abi. Bir burada e, paramız olduğu bilinsin yani. Para yok da. Fakiriz abi ya. Kardeşim al bunu tut o zaman. Aa hoş geldin kanki. Yok abi adam inatla patlamak bilmiyor. Şöyle atalım. Ama ben bu adamı öldüreceğim. Kral ne oldu? Sen nereye geliyorsun lan? Hay bir dakika. Chucky mi lan o ismi? Bir dakika bir dakika bir dakika. Neymiş ismi? Chucky. Chucky. Chucky ne la? Güzel abi. Şöyle seriden hemen altı kilimizi çektik. Loot, loot iyi değil arkadaşlar. Yani Becir olmasa iyiydi yani. Becir yerine bir A K M yedi olsa daha iyiydi. Gel kanki. Oğlum kayacağım diye ölüyordum ya. Aa sen de gel kral. Oha adam bütün skopları toplamış lan. A K çok güzel. Abi iki x bir gider misin? Sal artık beni.
Agalar bir şey diyeceğim. Bir tane daha adam vardı. Sorma sahip. O birden sesi kesti ama içeride. Yani bu e, en sonki adamı vurmadan önce bir tane daha adam vardı. Sanki beraber takımda arkadaşlardı. Şurada bir yerde ses verdi, yok. Böyle bir bomba atalım. Cık, oraya gitmedik ki köşeye. Neyse bak bomba çok burada. Bir daha bakalım. Ha, gitmiş herhalde ses. Oh! Lan Allah kahretmesin seni. Abi tümünü atsana. Kanka kusura bakma lan, sen hak ettin bıçağı. Kolay kolay kimseye bıçak atmam ama sen hak ettin. Yesinler abi birbirini, öyle gireceğim olaya. Eh, çok güzel ya, işte bu kadar abi. Bu kadar. Şöyle beleşkilimizi de alalım. Süper abi. Kaç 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 kaç. Hayır ya, var ya benim hakkımdı burası. Ben o adama niye arkamı döndüm ya? Bot mu la bu? Kanka bot musun? Yani botsan herhalde. Gelsene kanka buraya. Senin lootuna ihtiyacım var benim ya. Araba da geldi. İnşallah teksindir. Abi şunu al. Uzi sen bir git kanki. Sıkar sen bir git kanki. M yedi sen de bir git kanki. <laughs> Siden bozuldu ya. Çok güzel. Yedik rush'ı. üç. Şu an için üç yani. Atladın üstüme kanka. Harbiden atladı. Kaç. Kaç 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 kaç. Hayır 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 hayır. Ölmeyeceğim. Pompalım var. Arkadaşına bile bile bitirmedim. Öyle hasar verdim. Tutmaları lazım şu an. Mantıken. Kapının önünde. Abi öl.
Çok iyi abi. Ona da vurduk. Çok iyi be. Abi biri uçarak geldi ama bunların arkadaşı değil sanırım. Baksanıza hiç rushlamıyor, bir şey yapmıyor. Sıkıntı yok abi. Ben şurada bir canımı toparlayayım. Oo, bu loot'u sağlam bunun. Dur bekle. Şuradan bir loot çözelim ama pompalıyı bırakmayacağım. Pompalıyı bırakmayacağım. Ben bu pompalıyı tek atmam lazım. Artık derken. Sonunda be. Bit artık. Ne bitmez flash'ım varmış kanki. Seni de şöyle alalım. Çok güzel abi be. Çok güzel. Abicim o P doksanı ver bakayım sen. Zaten fazla harcamamışsın. Mükemmel abi, mükemmel. Bak burayı güzel oynadık. Şimdi yalan yok. Aynen kanka burayı güzel oynadın diyenler videoyu beğenip abone oldu bile bence. Ben öyle hissettim yani şu an. Kanka sen o alıp nereye gidiyorsun mesela? Evet. Ben o adam muhtemelen vuramayacağım. Aynen gitsin abi, sıkıntı yok. Çünkü canın ne zaman bir adamın canını az bıraksam şey olmuyor yani, öldüremiyorum devamında. Bir canına kurtuluyorlar hep. Baran bombayı çekti. Bombayı çekti. Adamı gördü. Gelişine bum. Ama bugün neyi bombalarım varmış benim be. Hop. O baygının gelmesi lazım. Üçüncü kata gider miyim? İkinci kata bile gidemedim. Üçüncü kata bırak, ikinci kata bile gidemedim. Rafia nereye gidiyorsun? Kanka sen de gel. Çok iyi abi. Bunları da e, aldık güzel bir şekilde. E, Toki'yi sanırım ele geçirdik. Sıkıntı yok. Bot musun? Botsun. Arkadaşlar bakın size bir bomba taktiği veriyorum. Araba geldi ya, benim bomba çektiğimi duymadı onlar şu an. Mesela bak bu patladı. Aa benim modda vuran. Bak, bunu da aldık. Öyle moddan arkadan vurmaya benzemez kanka. Yanlış anlama da.
Abi adamı bombaya öldüreceğim diye var ya kendimi de mahvediyordum. Çok iyi be. Abırı babırı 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 günlük helvalar. Zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var. Baran'ın altı tane bombası da var. Birini kendine atıyor, aman Allah'ım. Neler oluyor? Bu aralar çok TikTok izliyorum da bu zeytinyağlı yaprak sarma çiğ köfte de var, aklımda kaldı artık. Bundan dolayı telif yemem herhalde YouTube'dan. <laughs> Kanka patladın mı? Patlamadın değil mi? Çok güzel. Abi ben bir tane bombayı düşürmek istiyorum. Yanlış anlaşılma olmasın ama. Yani altıda sıfır çekmek istemiyorum. altıda bir ya da altıda iki. Evet. üçte sıfır. üçte sıfır. üçte sıfır. dörtte bir. Ya. Canı bir onun. Vuramadım. Abi. Bu adamlar ne yapıyor? Ya canımız önemli. Şuraya bomba atarlarsa öldüm. Yatmadılar abi. Kapıyı kapat. Uf. Bak mesela bunu az önce atmış olsalar da ölmüştüm. Bir tane daha dönelim kit. Abi dörtte sıfır çektik. Olmaz ki ya. Hocam şimdi bombalarınız bitti sanırım. Evet, beşte bir geldi. beşte bir gelmedi. Adam ikinci kata çıkmadı ki, ben niye oraya attım? altıda bir. altıda bir. altıda bir. İşte bu be. Abi. Adam güzel ses kasıyor yalnız. Öteki kendini kaldırmaması lazım. Çok iyi, verdik biraz ona hasar. Onu da çektik. Bunu da vurduk. Ve burayı aldık. Çok güzel abi. Gelin kanka hadi gelin. Uğraştırma. Sabahtan beri bak birbirinizi kaldırıp duruyorsunuz, yeter. Ben alayım işte ya. Bu oyun benim hakkım zaten. Oyun alanı bana bana veriyor zaten. Benim hakkım. Lan adamdaki M S'e bak. Lan. Oğlum benim mermiler boncuk mu atıyor? Abi atladık. Bombamız yok. Kanka e, sen galiba öldün. Yani yanlış anlaşılma olmasın ama hayırlı uğurlu olsun. Arkadaşlar buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Moral amaçlı videoyu beğenirseniz çok teşekkür ederim yine de.
We are number one.
Yani abi bugün Toki Fight'ı çok güzel geçti. bir ve on falan atmışımdır herhalde toplamda. Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.